Ankara'dan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Ankara'da Oran Kampüsü'ndeyiz TRT'nin ve burası Çankaya'nın oldukça yüksek bir bölgesi. Burada sıcaklık şu anda -4 derece civarında. Burada da kar yağışı etkili olmuştu akşam saatlerinde ancak etkili bir kar yağışı değildi. Kar vardı ama etkili bir kar yağışı değildi. Bu sebeple kar etkisini yavaş yavaş havanın ısınmasıyla birlikte kaybetti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün bugün 7 il için sarı kodlu uyarısı var. 3 il içinse turuncu kodlu uyarı bulunuyor. Hangi iller bunlar? Bolu, Kastamonu, Karabük, Sinop, Zonguldak, Bartın ve Düzce için az tehlikeli anlamına gelen sarı kodlu uyarı, Hakkari ve Şırnak ve Van içinse turuncu kodlu uyarı, tehlikeli anlamına gelen uyarı Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından verildi. Yine bu noktalarda kar yağışına karşı dikkatli ve tedbirli olmakta, buzlanmaya karşı dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var. Peki yarın hava nasıl olacak? Soğuk hava etkisini yurt genelinde önümüzdeki hafta boyunca gösterecek. Yarın 7 il için sarı kodlu uyarı verildi. Hangi iller bunlar? Bolu, Sinop, Bartın, Düzce, Kastamonu, Zonguldak ve Karabük için yarın sarı kodlu uyarı verildi. Soğuk ve yağışlı hava pazartesi günü kuzey ve iç ve doğu kesimlerde etkili olduktan sonra yurdu terk edecek. Salı günü sıcaklıklar artacak. Batı kesimlerle lodosla birlikte yağışlar görülecek. Ancak hafta ortasında çarşamba günü itibariyle Türkiye, Sibirya kaynaklı Karadeniz üzerinden gelen yeni bir soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına gelecek. Bu sistemle birlikte çarşamba günü Marmara'nın batısı dışında ülke geneli yağışlı olacak. Perşembe günü ise bu sistem kuzey ve doğu bölgelerde yağış bıraktıktan sonra cuma günü etkisini kaybedecek. Son olarak 3 büyük şehre bakacak olursak bugün başkent Ankara'da hava kar yağışlı, en yüksek sıcaklık 2 derece. Bugün İstanbul'da beklenen hava sıcaklığı ise 8 derece ve hava yağmurlu ve son olarak İzmir'e bakacak olursak bugün İzmir'de hava çok bulutlu, beklenen en yüksek sıcaklık 12 derece diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Doğu Anadolu bölgesi.